Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi'ndeyiz. İçinde bulunduğumuz bu tesis henüz çok yeni bitti. Açılışına hazırlık yapıyorduk. Tabii çok e, önemli bir felaket yaşadık. Asrın felaketini yaşadık. Ve bu asrın felaketinde dünyanın her yerinden tüm ülkemize arama kurtarma ekipleri geldi. Ama bu arama kurtarma ekipleri içerisinde arama kurtarma köpekleri de geldi. Bunların içerisinde Meksika ekibinin Türkiye'de arama kurtarma faaliyetlerine katılan Proteo isimli köpeğimiz hayatını arama kurtarma çalışmaları esnasında kaybetti. Proteo isimli köpeğimizin ismini arkadaşlarımızla yaptığımız değerlendirmede yeni biten Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi'ne adına vermeye karar verdik. İnşallah e, Proteo ismi yıllar boyunca bu Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezimizde anılmış olacak, burada yaşayacak.